Hadi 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 hadi.
Hadi bastır.
Yeah.
Bülbülüm gel de dile, söyle benim bile bile, sesini duyur hele. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile.
Hadi bastır, hadi bastır. Ya, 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 ya.
Çile bülbülüm, Allah! Çile bülbülüm, çile. Çek öne göster, üstten tek. Hadi bizlere gelsin yüreğine rest. Bir kere bakar ama bir kere tek. Hep tekstil yaz, hep bir rest. Bak üzerine gelsin gör. Gör ama sen kendin bir ör. Biri bakar ama sen birileri dursun. Biri çeker bize, birileri kursun. Hep gün bana günlerden sana günler gelir ama günler ben. Benim adım Emre, bunu bilir herkes. Yazsınlar sizlerden. Bir bak bizlere tak. Kafa gelir ama sen kafalara ak. Hep nefesini ver, nefesini tekler, nefesini gelsin üzerine de geç. Çile. Çile bülbülüm, Allah çile bülbülüm, çile.
Eller ya, hadi eller. Ya, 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 ya. İstanbul.
Baba.
Sus hadi durma sen de bana bir bak. Gel ateşini yak hadi durmadan da tak. Bana bakmadan haydi durma. Gel rapimi de yaptım sen koyma. Bak beni anladın ve dinledin. Herkes bildi beni inledin. Hadi şimdi içine bülbülüm Allah, biraz daha devam et sen de.
Yeah, kafaları gelmeden birisi de görsün. Biri bakar ama sen birileri örsün. Önümüzden birileri sövsün. Kim gelir ama sen kimlere görsün. Gözümüzden biri çeksin sen biri verir ama sen birileri derken. Benim için flex her zaman kelime yerine düşebilir yerlere gelsen. Oh almadı ta kafaları gelir ama kafalara bak yok. Çektin sen birlere bak. Bizlere gelir ama bizlere tak. Çile. Çile bülbülüm, Çile bülbülüm çile.
Alem beni duydu, ritmi buldu, hepsi durdu ve yine beni buldu. Sustu durdu, yine kendini buldu, orada kaldı bana.
Kendini gördü.
Kendine geldi de derdini buldu, kendine gelmeden her yeri buldu.
Ay. Ay.
Şimdi dinle ve bizi burada, üç kişi oldu, her yeri buldu. Evre girdi.
Yeah, birileri baksın, birileri söyle. Evre geçtiğine sahnenin önüne. Ama yazsın kafadan gel. Freestyle DJ tek evre. Bunu bilir herkes artık, öğrensin bize dersin, bize tek gelsin. Çile bir yerden versin, birileri geçsin üzerine çek. Çile. Çile bülbülüm. Allah! Çile bülbülüm çile.